Sivaslı Aşık Ruhsati ne güzel söylüyor. Eğer sana yar olayım diyorsan, beş vakit farzını kıl kara gözlüm. Sen de benim gibi beynamaz isen, var git cehennemde yan kara gözlüm. Müslümanlık kıldan ince bir yoldur. Eğer ki sorarsan nimeti boldur. Sabah namazında nefsini öldür. Yönünü cennete dön kara gözlüm. Yönünü cennete dön kara gözlüm. Bir temizce abdest aldığın zaman, dininin kadrini bildiğin zaman, öğle namazını kıldığın zaman, bütün tamam olur din kara gözlüm. Geçirme elinden gençlik fırsatın, çıkarma kalbinden mahşer firkatin. Terk eyleme ikin dinin sünnetin, bir bölük bırakma bin kara gözlüm. Gönlünü yüceden uçurma sakın, elinden devleti kaçırma sakın. Akşam namazını geçirme sakın. Dünya güzelisin sen kara gözlüm. Ruhsati korkumda olduğun zaman, yalnız kabire girdiğin zaman, yatsı namazını kıldığın zaman, sana kurban olsun can kara gözlüm. Ruhsati korkumda olduğun zaman, yalnız kabire girdiğin zaman, yatsı namazını kıldığın zaman, sana kurban olsun can kara gözlüm, sana kurban olsun can kara gözlüm, sana kurban olsun can kara gözlüm. sekiz yüz sene, sekiz yüz sene şu milletin hamurunu yoğuranlar bu duyguyla, bu namelerle yoğurdu, biliyor muyuz? Cenab-ı Hak düştüğümüz yerden tekrar kalkmaya bizleri muvaffak eylesin.